Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Kıymetli kardeşlerim, birkaç gün önce bu ailemizin duyurusunu yapmıştık. Allah'a hamdolsun. Sizler çağrımıza kulak verdiniz. Ailemize gereken miktarı toparladık. Alışverişlerini de yaptık. Allah'a hamdolsun. Ailenin evine geldik. Bildiğiniz gibi bu ailede 3 yetim, 4 öksüzümüz vardı. Allah Azze ve Celle sizlerin malına bereket versin. Kıymetli kardeşlerim, sizlerin desteğiyle biz bu ailemize geldik. Malzemelerin hepsini bir kardeşimiz aldı bunların. Biz de nakit paraları toparladık. Allah Azze ve Celle sizin yaptığınız ameli katında kabul ve makbul eylesin. Yani şunların sevincine, mutluluğuna bakın. Subhanallah. Allah Azze ve Celle bizlerin ve sizlerin yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Buyurun inşallah, bu evin en büyüğü şu anda bu yetişkin kızımız. Buna teslim ediyoruz inşallah.
Yardım etsen acı duyanlara.
Gazi şehrin gönül bağrında yeşerir umut mazlumlara. Her an hüzün döken yetimlerin yetişir her gece sabahına. Her an hüzün döken yetimlerin yetişir her gece sabahına.
Haydi haydi uzat ellerini, yoksul mazlumlara can olmaya. Gazi şehirden bu yankılanan sesi duyur şu koca dünyaya. Haydi haydi dön yüce Mevla'ya, ayet ayet yetime koşmaya. Gün olur cennetini bulursun, yardım etsen acı duyanlara. Gün olur cennetini bulursun, yardım etsen acı duyanlara. Haydi. Haydi.
Afrika'nın mazlum halklarına, Suriyeli yetim mazlumlara nefes olsun kalpten verdiklerin. Haydi sen de katıl bu davaya. Nefes olsun kalpten verdiklerin. Haydi sen de katıl bu davaya.
Haydi haydi uzat ellerini, yoksul mazlumlara.